Cumhuriyetin için onun cümcümünü doldurdum. En büyük bayramdır. Kutlu olsun. Dolunda büyük Türk milletinin bir tercih olarak bu kutlu güne kavuşmanın en derin sevinci ve heyecanı içindeyim. yurttaşlarım az zamanda çok ve büyük işler yaptık. İşlerin en büyük temeli Türk kahramanlığı ve yüksek Türk kültürü olan Türkiye Cumhuriyeti'dir. Bu cumhurlara sahip kutlamanın dönüşen birileri.